Hello, merhaba, ben geldim. Hayatın akışından hepinize selamlar. Son dönemde çok dikkatimi çeken bir şey var. Bu konuyla ilgili konuşmak istiyorum bugün. Arkadaşlar, video çekmek ne zor bir şey ya. Ben haftada 2-3 video çekerim diyordum. Hiç öyle olmadı yani. YouTube'un algoritmasını da üzdüm. Onun için birazcık böyle sohbetli videolara geri döneyim dedim. Tabii muhakkak oturacak yani. Çok da acele etmiyorum. <laughs> Her neyse. Şimdi durum şu. Son dönemde şöyle bir şey dikkatimi çekti. Hani yeni kişisel gelişimle birlikte yeni bir lisan çıktı ortaya tabii. Aldım, kabul ettim, 777 oldu bitti, 528 galiba o, bilmiyorum bile. Ya da ne bileyim iptal, iptal, iptal ki ben çok kullanıyorum. Çünkü neden kullandığımı biliyorum. Negatif düşünce yapısını değiştirmeye çalıştığım için kullanıyorum. Bir şeyi kötü söylediğim zaman iptal, iptal, iptal dediğimde anında onun tersi fikri düşünmeye başlıyorum. Yani ben kendimde bu şekilde geliştiriyorum durumu. Siz nasıl istiyorsanız yapın. Ama yakın bir arkadaşım vardı mesela, o da çok aldım kabul ettim der. O bilinç bende yok, daha henüz alıp kabul edemiyorum. Ya da bir tanıdığım var ya da yayınladığım videoların altına 777 yazıyorlar. Güzel bir kart çıktığı zaman melek kartlarından. Arkadaşlar bunun ne zararı var karşıdaki insana? Ya da bu dalga geçilecek bir şey değil ki. Bakın yıl 2024, insanlar şöyle bir bakın, haberlere bakın, insanlar nelerle uğraşıyor. İnsanlara ufacık bir ümit ışığıysa 777 demek, bu niye birini rahatsız ediyor? Ya da yani ben dediğim zaman bir şey ağzımdan çıktığında iptal, iptal, iptal. Ben bunu söylüyorum çünkü şuna inanıyorum. O kadar çok negatif kalıp biriktirmişim ki yıllardır. O kadar çok ağzımdan negatif bir şey çıkmaya meyilli ki iptal, iptal, iptal dediğim zaman ya bir şey iptal oluyor, yukarıda iptal yazan elinde kalem kağıtla biri yok tabii. Ben de geri zekalı değilim, bunun böyle olmadığını biliyorum. Ya da ben bunu yapıyorum diye çok akıllıyım, karşımdaki anlamıyor diye aptal değil. Yani birbirimizin inançlarını, birbirimizin ağzından çıkan şeyleri eğer toplumsal tehdit oluşturmuyorsa birbirimize karışmasak ya artık. Yani önce buradan başlasak mesela. Ben iptal, iptal, iptal diyorum. Ben bunu o kadar çok negatife meyilli konuşmaya müsait ki zihnim. Onu söylediğim zaman hemen karşılığında öteki tarafını düşünebilmeyi kendime anlattığım için söylüyorum.
Bir şey iptal olduğu için ya da bir şey başladığı için söylemiyorum. Ayrıca da ben bir yetişkinim. Ben canım ne isterse o şekilde davranabilirim, değil mi? Bunu herkese kabul ettirmem gerekmiyor. Ve benim gibi sizler de öylesiniz. İnanırsınız, inanmazsınız, kendinize bir yol seçersiniz. Herkes kendine iyi gelecek yolu kendi kendine seçmekte özgür değil mi Allah aşkına? Eğer toplum sağlığını ve düzenini tehdit etmiyorsak canımız nasıl isterse ona göre davranamaz mıyız biz? Yani biraz birbirimizi ve dünyayı rahat bıraksak artık. Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Ben doğduğum günden beri etrafımdaki hiç kimseye hiçbir şeyimi beğendiremedim. İyisiyle de kötüsüyle de muhakkak bir ama olmuştur sonunda. Çünkü belli bir standartı tutturamadım demek ki. Olmadı. Ama bir günden bir güne de eve gidip düşünmedim. Şu şöyle oldu, bu böyle oldu diye. Muhakkak ergenlik yıllarımda, yetişkinlik zamanlarımda muhakkak bunun beni rahatsız ettiği zamanlar olmuştur. Ama hayatın akışında bunun çok da önemli olmadığını anlamaya başladım. O yüzden 7-7-7 size bereket sekansını çağrıştırıyor ve bu şekilde çekeceğinizi düşünüyorsanız söyleyin gitsin, yazın gitsin, kimseyi ilgilendirmez. Altında bir gerçek de aramanıza gerek yok. Ne diyor o büyük düşünürler, Einstein'lar falan? Ne söylerseniz o olur. Bir zaman sonra zihniniz buna ikna olur. Belki siz 7-7-7 ile çekiyorsunuz. Bunu yapmaktan da, yazmaktan da, söylemekten de utanmayın. Zaten günün sonunda nedir? Neye inanıyorsak onu çekmiyor muyuz? Evren bizi kollarını açmış bekliyor Alaaddin'in sihirli lambasının içindeki cin gibi. Ne söylersek onu yapmak istiyor. Tamam, ben iptal, iptal, iptal dediğim zaman benim karşıma geçip birinin bana geri zekalı muamelesi yapma ihtimalini göz önüne alıyorum zaten. Ama ben bunu kendime bir bilinç olarak oturtmaya çalıştığım için bunu söylüyorum. Yani ben kendi özelimde konuşayım hadi. Diğerleri nasıl yapıyor bilmiyorum. Yoksa ben bunun bir yere yazıldığını ve iptal edildiğini düşünmüyorum. Ben geri zekalı mıyım ya? Ya da herhangi biri. Arkadaşlar birbirimizi rahat bırakalım ya. Gerçekten. Yani şunun şurasında 3-5 enkarnasyonla öğrenip gideceğiz yani. Birbirimizi rahat bırakalım. Yıl olmuş 2024. Kimin nasıl düşüneceğine, kimin nasıl tepki vereceğine birazcık rahat bırakalım ya birbirimizi.
Caklı cuklu konuşmak, geçen gün Aycan Hocam söyledi eğitimlerden birinde, bayıldım ya. Size caklı cuklu konuşanlardan uzak durun. Durun tabii ya. Şu şöyle olacak. Olmayacak kardeşim. Al Merkür Retro. Al Satürn Başak Burcu'nda. Benim de keyfim çok yerinde. Benim haritamda etkileniyor. Birazcık bize bir şeyleri dayatmaya çalışan zihniyetten çıkalım yahu. Vallahi de billahi de siz ne isterseniz o olur bu hayatta. Yani bu yaradan sizi buraya gönderirken muhakkak belli bir plan dahilinde göndermiştir ya. Bu kadar ağacı, kuşu, denizi, bu evreni böyle güzel, böyle şahane yaradan seni unutmaz yani. Birazcık güvenmek lazım, birazcık akışta kalmak lazım. Onun için canınız ne istiyorsa onu söyleyin. Neresi size bereketli geliyorsa oraya gidin. Hangi kelime size iyi geliyorsa onu söyleyin ve bilincinizde bu bir yere otursun. Bu kadar basit. Ben size söyleyeyim. Kimseyi de dinlemeyin. Önce kendinizi dinleyin. Beni bile geri geri konuşamadım. <laughs> Geri geldiğinde beni bile dinlemeyin yani. Muhakkak içinize bir sorun. Hangi kelime sizinle uyumlanıyor? Hangi kelimeyi söylediğiniz zaman kendinizi iyi hissediyorsunuz? Onu söyleyin ya, ne olacak yani? Rahat bırakın birbirinizi ya, rahat bırakalım birbirimize. Ha senden, sen olduğun gibi kimse memnun olmuyor. Görüşme kardeşim o zaman. Birbirimizi yargılayarak zaten bir yere varamadığımızı gördük. Beni böyle olduğum gibi iptal iptal iptallerimle, 7 7 yedilerimle, aldığım kabul ettiğimlerimle kabul etmiyor musun? Yolun açık olsun. Uyumlanmıyoruz zaten demek ki. Artık birbirimizin yakasını bırakalım. Lütfen. <laughs> Lütfen. Herkesi çok öpüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Rüzgar var mıydı? Etraftan ses geldi mi bilmiyorum. Şimdi bir dinleyeceğim bakayım. Güzel olduysa yayınlarım. Yok yok. Her türlü yayınlayacağım. Çok içimden gelerek çektim bunu. Herkesi çok öpüyorum. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.